Bugün senin için özel olarak hazırladığımız bu sohbete hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elimizde Matthew Frederick'in bir kitabı var. Mimarlık Okulunda Öğrendiğim 101 Şey. Yani mimarlık öğrencileri için yazılmış ama.
Ama aslında hepimiz için, evet. Çevreye bakışımızla ilgili ilginç şeyler var.
Aynen. Amacımız da bu zaten. Hani mimarlar dünyayı nasıl görüyor, nasıl tasarlıyor, o temel fikirlerden bazılarını senin için şöyle bir damıtmak. Bakalım mimar gibi düşünmek nasıl bir şeymiş, biraz kafa yoralım diyoruz.
Evet. Bu kitap zaten mimarlık eğitiminin özünü böyle çok kısa hap bilgilerle veriyor aslında. Biz de senin için en çarpıcı gelen, hani belki ilk anda göze çarpmayan bazı prensipleri seçtik.
Mesela?
İşte mekan algısı, sonra fikirlerin önemi, tasarım süreci nasıl işler, iniş çıkışları, hatta kısıtlamalar nasıl yaratıcılığa dönüşür falan güzel konular. Benim ilk aklıma takılan şu oldu. Şimdi mimarlar bizim gibi sadece binalara mı bakıyor yoksa o binaların arasındaki boşluklar, aralıklar falan onları daha mı farklı görüyorlar? Hani şu klasik şey vardır ya, vazoya mı bakıyorsun yoksa birbirine bakan iki yüze mi?
Kesinlikle öyle. Çok iyi bir benzetme. Kitapta buna figür-zemin ilişkisi diyorlar. Yani sadece nesnenin kendisine, binanın kendisine yani figüre değil, onun etrafında tanımladığı boşluğa yani zemine de odaklanmak gerekiyor.
Hı hı.
Hatta çoğu zaman o negatif mekan dediğimiz yerler var ya,
Nedir onlar tam olarak?
işte avlular, geçitler, binalar arasındaki sokak boşlukları, hatta bir binanın içindeki koridorlar. Bu boşluklar mekanın nasıl hissedildiğini en az duvarlar kadar belki de daha fazla etkiliyor. İlginç. Yani mekan sadece duvarla çatıyla olmuyor.
Aynen. O boşlukla beraber var oluyor. Onunla etkileşime girerek anlam kazanıyor aslında. Doluluk ve boşluk ikisi bir arada yani.
Anladım, anladım. Peki bir binayı iyi yapan şey ne o zaman? Sadece güzel görünmesi mi yoksa arkasında daha derin bir şey mi olması lazım? Kitapta çok iddialı bir laf var. Mimarlık bir fikirle başlar.
Bu çok temel bir nokta gerçekten. Tasarım dediğimiz şey hani bir yapıyı yapıp sonra üstünü süslemek, ona makyaj yapmak değil kesinlikle.
Değil, evet.
Tam tersi, her şeyden önce ortada sağlam bir fikir olmalı. Bir kavram.
Ne gibi bir fikir mesela?
Bu fikir binanın kullanım amacı olabilir, insanlarda uyandırması istenen bir his olabilir. Ya da ne bileyim tamamen soyut bir düşünce. İşte o fikir projenin DNA'sı gibi, pusulası gibi. Her tasarım kararına yön veriyor, bir tutarlılık katıyor. Yoksa ortaya çıkan şey biraz,
Havada kalır diyorsun.
evet, sadece şekiller yığını olabilir, bir anlamı olmaz.
Peki o ilk parlak fikir gelince ona sıkı sıkı sarılmak mı lazım? Yoksa süreç daha mı dinamik? Kitapta sanki iyi bir fikri çöpe atmaktan korkmayın gibi bir şey de vardı.
Aynen öyle.
Tasarım böyle düz bir çizgi değil ki, inişli çıkışlı bir süreç, sürekli bir arayış. Ve bu süreçte çizim yapmak, eskiz yapmak çok kritik. Ama çizim sadece sonucu göstermek için değil, asıl düşünmek için yapılıyor.
Düşünme aracı olarak çizim yani. Kesinlikle. Hatta kitapta çok hoş bir benzetme var. Henüz olgunlaşmamış kaba saba fikirler için kaba çizgilerle, daha rafine, ince düşünülmüş fikirler içinse ince çizgilerle eskiz yapmak lazım diyor. Mantıklı.
Bazen ne yapacağını tam bilmeden karalamaya başlamak bile zihnini açabiliyor, yeni kapılar aralayabiliyor. O yüzden evet, ilk fikir kutsal değil, en iyi fikir olmayabilir. Cesurca elemek, değiştirmek gerekebilir. Mimarlıkta hep karşıma çıkan iki zıt laf var. Bir yanda Mies van der Rohe'nin az çoktur, less is more ilkesi.
Evet, minimalizm.
Diğer yanda da Robert Venturi'nin az sıkıcıdır, less is a bore yaklaşımı. Şimdi hangisi doğru? Sadeliğe mi gitmeli, karmaşıklığa mı?
Bu aslında tasarım felsefesindeki temel bir gerilim, bitmeyen bir tartışma. Yani bazen inanılmaz bir ustalıkla damıtılmış, azaltılmış bir sadelik, müthiş bir derinlik ve zenginlik sunabilir. Her çizginin, her detayın bir anlamı olur.
Evet.
Ama bazen de hayatın karmaşıklığını, katmanlılığını, hatta çelişkilerini yansıtan tasarımlar daha çekici, daha anlamlı olabilir. Bence burada tek bir doğru cevap yok. Peki neye göre karar verilecek? Asıl soru şu: seçilen yaklaşım, yani basitlik mi yoksa karmaşıklık mı? Projenin temelindeki o fikre, o amaca ne kadar hizmet ediyor? Hangisi o fikri en iyi şekilde dışa vuracak? Mesele bu.
Anladım. Bir de şu bağlam meselesi var. Yani bir binayı tek başına ele alamayız herhalde, değil mi? Çevresi var, şehri var. Kitapta da her şeyi bir üst bağlamıyla düşünün gibi bir şey diyordu sanırım. Eliel Saarinen'in sözüydü galiba.
Aynen öyle. Sandalyeyi odanın içinde, odayı evin içinde, evi sokağın içinde, sokağı mahallenin içinde. Her tasarım kararı kendinden daha büyük bir bütünün, bir bağlamın parçası. Onu düşünmeden olmaz.
Ve işin ilginç yanı, genelde zorluk olarak görülen şeyler,
Kısıtlamalar mesela.
evet, kısıtlamalar, bütçe, arsanın şekli, kullanılabilecek malzemeler. Bunlar yaratıcılığı öldürür sanılır ama kitap tam tersini söylüyor galiba. Kesinlikle. Tam tersi, çoğu zaman kısıtlamalar yaratıcılığı daha da tetikliyor. Çünkü o standart, bildik, kolay çözümler işe yaramayınca gerçekten yenilikçi, daha akılcı yollar bulmak zorunda kalıyorsun.
Mecburen yani.
Evet. Hani Çince'de kriz kelimesi hem tehlike hem de fırsat anlamına gelen iki işaretten oluşurmuş ya.
Aa evet, duymuştum.
Onun gibi işte, zorluklar, beklenmedik fırsatlar, yeni kapılar açabiliyor tasarımda.
Harika.
İşte Mimarlık Okulunda Öğrendiğim 101 Şey kitabından senin için damıttığımız bazı düşünce kıvılcımları bunlardı. Gördüğün gibi mimarlık sadece taş üstüne taş koymak değil aslında.
Çok daha fazlası. Bir düşünme biçimi, dünyayı algılama ve ona şekil verme biçimi.
Kesinlikle.
Ve bu bakış açıları bence sadece mimarlar için değil. Yani etrafımızdaki yapılı çevreye biraz daha bilinçli, biraz daha meraklı gözlerle bakmak isteyen herkes için değerli olabilir.
Evet, kesinlikle. Belki sana da üzerinde düşünecek son bir fikir bırakalım. Kitaptan bir madde daha. Fark ettiğin bir örüntüye, bir ilişkiye veya bir kavrama kendi adını takmayı öneriyor. Nasıl yani?
Mesela her gün geçtiğin bir sokakta sürekli dikkatini çeken bir ışık-gölge oyunu olabilir. Evindeki eşyaların sana özel bir anlam ifade eden belli bir dizilimi olabilir. Ya da ne bileyim bir sorunu çözerken hep başvurduğun özel bir yöntem. Bunlara kendince bir isim versen, Ahmet'in köşesi gibi ya da sabah ışığı ritüeli gibi.
İlginç bir egzersiz.
Evet, bu onu daha iyi anlamana, sahiplenmene ve belki başkalarına daha kolay anlatmana yardımcı olabilir diyor kitap. Denemeye değer, ne dersin?
Denemeye değer kesinlikle. Çok teşekkürler bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.